Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Şu anda saç problemi yaşayanlar, kepek sorunu olanlar, saçları dökülenler ve saçlarını kaybetmiş olanlar can kulağıyla bizleri dinleyin ve dört gözle de mutlaka bizi izleyin. Çünkü şu anda sizlere yüz yılın mucize ürünü Amerika formüllü bir saç bakım setinden bahsedeceğiz. Evet, saç bakım setimizin adı GOJİBERY Saç Bakım Seti. GOJİBERY Saç Bakım Seti, Amerikalı bilim adamları, bitki uzmanlarının en etkili on dokuz tane bitki özlerinden oluşturduğu bir saç bakım setidir. sekiz yaş itibari bay bayan herkes gönül rahatlığıyla ürünümüzü kullanabilir. Tamamen bitkiseldir. İçeriğinde hiçbir kimyasal madde yoktur. Evet, saçlarınız dökülüyorsa GOJİBERY. Kepek sorununuz varsa GOJİBERY Saç Bakım Seti. Yeniden saçlarınızın çıkmasını istiyorsanız yine GOJİBERY Saç Bakım Seti. Ürünümüzü düzenli kullandığınız takdirde ilk bir haftada kepek sorunundan tamamen kurtulduğunuzu göreceksiniz. on beş yirmi beş gün arasındaki kullanımda saç dökülme derdinizin tamamen bittiğini fark edeceksiniz. Saç dökülme sorununuz ne olursa olsun, ırsi olabilir, genetik olabilir, dış faktörlerden olabilir, bünyesel nedenlerden, düzensiz beslenmekten olabilir. Sorun ne olursa olsun artık saç dökülmelerine GOJİBERY sayesinde dur diyoruz ve garanti veriyoruz. Eczanelerde iki yüz yirmi iki liraya satılan iki set. Evet, tek set yüz on bir lira, iki set iki yüz yirmi iki lira ama şu anda tanıtım amacıyla iki sete altmış dokuz liraya sahip olacaksınız. Saçınızdaki bütün dertlerden kurtulacaksınız. Saçlarınız yeniden çıkacak. O halde şu anda ekranda yazan numaramızı, yani sıfır iki yüz on iki sekiz yüz elli üç elli dört yetmiş üç numaralı telefonumuzu aradığınız takdirde hattımızı düşürmeyi de başarabilirseniz iki yüz yirmi iki lira yerine altmış dokuz lira ödeyeceksiniz. sıfır iki yüz on iki sekiz yüz elli üç elli dört yetmiş üç telefon numaramız. Goji Berry'nin özellikleri nelerdir? Goji Berry'nin kullanım kolaylığı vardır. Evet, bakıyorsunuz çok şık bir tasarımı var ve kokusu da harikadır. GOJİBERY setten şampuanımızı alıyoruz. Bugün elimize ulaştığı takdirde şampuanla saçımızı bir kez yıkıyoruz. Bir kez yıkamak yeterli gelecektir çünkü şampuanımızın pH değeri beş nokta beştir. Derinlemesine temizlik sağlayacaktır. Ve sabah kalktığımız zaman temiz saça losyonumuzu, evet losyonumuz bu şekilde avucumuza hafif bir şekilde döküyoruz. Akışkan özelliği vardır. Kullanım kolaylığı da bu şekildedir. Döktükten sonra sevgili izleyenler yapmanız gereken bunu saçımıza sürmek. Losyonumuzun özelliği saç köklerini besler ve saçın daha dolgun çıkmasını, daha kalın çıkmasını sağlar. Ve saç kökleri beslenince de ne olacak? Saç kökleri beslenince de saçlarımız daha dolgun olacak. Şu anda losyonumuz sayesinde saçımıza istediğimiz şekli verebiliyoruz. Yani şekil verme özelliği de var. İkincisi, biliyorsunuz ki saçımızı yıkadığımız zaman, sıcak suyla yıkadığımız zaman buharlaşma etkisiyle Kimyasal ürün kullanırsak nefes almakta güçlük çekebileceğiz. Özellikle astım hastaları. Ama GOJİBERY saç bakım setinden şampuanımızı kullandığımız zaman bu sorunla asla karşılaşmıyoruz. Çünkü astım hastaları da rahatlıkla kullanabilir. Tamamen bitkisel bir saç bakım seti. Evet, içeriğinde GOJİBERY bitki özü var. İçeriğinde yeşil çay özü var. İçeriğinde inositol var. Saçın hızlı uzamasını sağlar. Bunları ben sayarken neyden bahsetmek istiyorum? Hemen içeriğini de göstermek istiyorum. Çünkü içerisinde kullanım kılavuzu var. Hemen bunu da ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani ürünümüz son derece kaliteli bir saç bakım setidir. Evet, içeriğinde neler olduğu, kullanım şekli, her şey bu kılavuzda anlatılmaktadır. Evet, başka içeriğinde neler var biliyor musunuz? A ve E vitaminleri, B altı, B iki, B on iki vitaminleri mevcut. Bunların hepsi saça nüfus ettiği için, saç hücrelerine yerleştiği için gözeneklerin açılmasını sağlayacak ve saç köklerini besleyecek. Saçlarınız yeniden çıkacak. Evet, GOJİBERY saç çıkartıyor, saç dökülmelerini durduruyor, kepeklenmeyi önlüyor, kabuklanmayı, kaşıntı sorununu ortadan kaldırıyor ve para iade garantisi var Goji Berry'nin. Neden bu garantiyi veriyoruz? Çünkü ürünümüze güveniyoruz. Kullananlar memnun. Kullanacaklar da memnun olacak. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Kellik kaderiniz olmasın, kellik kabusunuz olmasın. Saçlarınız yeniden çıkacak. Bayanlar, kirpikleriniz kısaysa GOJİBERY burada da etkili. on beş gün içerisinde kirpiklerinizi uzatacak. Para iade garantisiyle. Saç uçlarınızda kırıklar varsa bundan kurtulacaksınız. GOJİBERY saç bakım seti düzenli kullanıldığında saçları normalinden iki kat daha fazla uzatıyor. Evet, Amerikalı bitki uzmanları, bilim adamlarının formüle ettiği bir saç bakım seti. Normal bir üründen bahsetmiyoruz. Para iade garantili etkili bir saç bakım setinden, özel bir saç bakım setinden bahsediyoruz. Şu anda beş dakikalık bir zamanınız kaldı. Eczanelerde yüz on bin liraya satılan bu özel set, ecza gruplarının çalışmış olduğu ilaç firması kontrolünde dolumları yapılıyor. Yani bir merdiven altı ürünü değildir. Saçlarınızın çıkmasını istiyorsanız şu anda bu fırsattan yararlanabilirsiniz. yüz on bin lira eczanelerde şu anda son beş dakikanız kaldı. Tanıtım amacıyla altmış dokuz liraya sahip oluyorsunuz ve yanında bir set hediye ediyoruz. Yani bu sete şu anda altmış dokuz lira ödeyerek sahip oluyorsunuz. Yanında aynı setten hediye ediyoruz ve saçlarınız yeniden çıkıyor. Şimdi arayın sıfır iki yüz on iki sekiz yüz elli üç elli dört yetmiş üç, sıfır iki yüz on iki sekiz yüz elli üç elli dört yetmiş üç. Para iade garantisiyle sahip oluyorsunuz. Kaybedecek bir şeyiniz yok ama kazanacak saçlarınız var. Kellik kabusunuz olmasın. Son kez numaramızı veriyorum. sıfır iki yüz on iki sekiz yüz elli üç elli dört yetmiş üç.